Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar Mehmet Zeynep Ali ve Elif yaşasın Ali hastayken oyun oynamanın hiç tadı yok ki <laughs> Öf, yine çizgiye bastım Normalde bu oyunda sonuncu Ali olurdu. Niye hastalandı ki? Onu, Onu çok, çok özledim. özledim. <laughs> Bu oyun benim oyunum. Daha birlerdesin. Bence değilim. Sevinmek için daha erken. Birler, ikiler, beşler fark etmez arkadaşlar. Bu kez şans benden yana. Şimdiden üçlere geldim bile. Bu kez işim zor görünüyor. değil satranç oynuyoruz sanki. Hadi Elif. Yerdeki üç taşın hepsini birden alman lazım. Hmm. Çabuk <laughs> sevinme demiştim. Aklım Ali'ye gitti. O sebeple dikkatimi toplayamadım. Aslında ne oynadığımızın da bir önemi yok. Pek keyif alamıyorum. Ben, ben de. de. Hmm. <laughs> Nazmi. <laughs> Geldim patron. Sana mis gibi ıhlamur kaynattım patron. Fokur fokur. <laughs> Yandı valla. Beni aşlamayı başardın Azmi. Yine. Ama patron, sen de bana tuzak kurmuşsun. Şaşkın azmi. O tuzak İstanbul muhafızları için. Yeni icatım buz buz yedi bin. Sadece işe yarıyor mu diye kontrol etmek istedim. Evet işe yarıyor patron. Dünyam alt üst oldu. Peki bu kez planımız <laughs> nedir? Dinle azmi. Evet arkadaşlar, gelecek dersimiz için bir konuda araştırma yapmanızı istiyorum. Para. Hı? Tarih boyunca çeşitli amaçlarla paralar bastırılmıştır. Mesela krallar hükümdarlıklarının sembolü olarak altından para Öğretmenim. Gürgen Hı. Öğretmenlik hayatımın başından beri dersine Hı. giriyorum. İlk kez el kaldırdın. <laughs> para İstanbul'da nerede bastırılmıştır, öğretmenim? Gürgen soru sordu. İlk olarak Topkapı Sarayı'ndaki darphaneyi Amire'de Hı. altın ve para bastırılmıştır. Hı. Daha sonralarıysa Para Beşiktaş'taki Hı. Evet arkadaşlar, dersimiz Hı. bitti. Merak etme Gürgen, bir sonraki Hı. ders hepsini anlatacağım. Yazmi. Ya öğretmenin konuşması yarım kaldı ama ben Darpanen'in yerini öğrendim. İnanamıyorum patron. <laughs> İlk kez derste bir şey öğrenmişsin. Ne öğrendin? Ah, şaşkın. Önce oradaki altınları ele geçireceğiz. Sonra o altınların üstüne kendi resmimi bastırıp hükümdarlığımı ilan edeceğim. Hem çok zengin olacağım, hem de İstanbul'a hükmedeceğim ve tarih dersini ortadan kaldıracağım. Altınların nerede olduğunu biliyor muyuz patron? Şimdilik hayır. Koş git hemen bir kazma ve kürek getir. Gerekirse o altınları bulmak için her yeri kazarız. Patron, ikişer tane getirsem daha hmm. hızlı kazmaz mıyız? Sadece sen kazacaksın şaşkın. Bu eller asmi kalem tutmak için var. Kazma kürek tutmak için değil. <gülüyor> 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 Çok sıkıldım. <laughs> ben de. Hey bakın, Hı? Çınar bizi çağırıyor. Ha? Hı? Çok şükür bir değişiklik oldu. <laughs> Merhaba çocuklar. Eğlencenizi bölmek istemezdim ama. Çınar lütfen böl. O kadar sıkıldık ki. Ali hasta ve o olmadan oyun oynamanın bir tadı yok. <laughs> Birbirinizi bu kadar çok sevmeniz çok güzel çocuklar. Maalesef bu sefer işiniz daha zor. Bir kişi eksiksiniz. Gürgen ve Azmi yine ne plan yaptılar acaba? Olamaz, işe koyulmuşlar bile. Bu kez darpani amire yakınlarından sinyal aldık. Bilgilere ulaşıyorum Merak etme Çınar Seninle irtibat halinde oluruz Size güveniyorum çocuklar hmm. Hmm. Bütün binalar boş Azmi Nerede basılıyor bu paralar Nerede bu altınlar Ama burası çok <laughs> güzel bir yermiş patron Azmi turistik geziye mi geldik Sinirlendirme beni Şşşt Yine Mehmetler burada <laughs> Darpaneye olarak kullanılan bu bina Sadrazam Damat İbrahim Paşa tarafından 1727'de yaptırılmış. Darbane kapısının sol tarafında bulunan bu küçük çeşmede 3. Selim'in tuğrası varmış. Vay canına. Osmanlı için önemli bir yer tutan darphanede para basımı dışında altın ve gümüş eşya, hatıra sikkeleri ve mücevherlerin imalatı da yapılırmış. Çok büyük görünüyor. Haklısın Elif. 17 dönümlük bir alan üzerine kurulu. Bir diğer girişi de arkeoloji müzeleri girişinin karşısında bulunuyor. İki girişi mi var? Ayrılmamız gerek. İçeride buluşuruz. Siz diğer girişe gidin. Ben ikiniz kadar hızlı koşamam. Gürgen ve az bir elimizden kaçırmayalım. Aa! Hayır, hayır, bırak arkadaşlarıma. Hayır. Mehmet, Elif, Zeynep. Ha, nerede bunlar? Bensiz seksek oynamışlar. Hmm. Onlar da hani. Ben siz beş taşta oynamışlar. İyi ama neredeler? Çınar? Hoş geldin Ali. Nasıl oldun? <laughs> Hala biraz hastayım ama bir kabus gördüm. Hiçlerin seni yanıltmamış Ali. Biraz evvel Zeynep'le bağlantıyı kaybettim. <laughs> Hayır. Bana ihtiyaçları olabilir. Neredeler? <laughs> Nerede bu para basılan oda? Şaşkın Azmi. Bir şey söylesene. Hiç genel kültürünüz yok mu sizin? Burası eskiden para basmak için kullanılıyormuş ama şimdi asıl tarpane başka yerde. Bizi kandırmaya mı çalışıyorsun sen? Patron bence doğru söylüyor. <laughs> Bütün binaları gezdik ama hepsi boştu. İlk kez haklısın Azmi. Yine de zamanında burada para basıldığına göre kesin bir yerlerde gömül altınlar vardır. Tek yapmamız gereken kazıp çıkarmak. Nereyi patron? Her yeri. Buraya zarar vermenize izin Hı? vermeyeceğiz. Arkadaşlarım sizi durduracaktır. İmdat! <laughs> Bu kez hazırlıklıyız. Bize engel olamayacaksınız. Ses şuradan geldi. Zeynep'i kurtarmalıyız çabuk. Diğer arkadaşınız nerede? Neydi adı? Şanslı günündeymiş Buna pişman olacaksın hmm. Gürgen Bırak bizi Hadi Azmi elinde çabuk tut Şu hmm. altınları arayıp bulalım Neden anlamak hmm. istemiyorsunuz Altın veya para yok burada Boşu boşuna yapacaksınız hmm. her yeri Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok ki Sadece Azmi biraz yorulacak Hepsi o hmm. Çok yorulacağım patron hmm. Peki muhafızlara ne yapacağız <laughs> <laughs> Arkadaşlarımı rahat <gülüyor> bırak <gülüyor> Gürgen Hemen gidip polis çağıracağım Beni yakalayamazsınız Patron ney var Polislere haber verecek Koş Azmi Yakalayalım şunu <laughs> ay, ay, ay. Ay. Tamamdır. Polise haber verdim. Birazdan burada olurlar. Azmi, hepsi senin yüzünden. Beni telaşlandırdın. Kendi tuzağımıza düştük. <laughs> kurtardın. Çok iyi işte. Böylesini ben bile yapamazdım. <laughs> Tebrik ederim çocuklar. Bu sefer işiniz çok zordu ama yine de başardınız. Ali hepimizi kurtardı. <laughs> Siz de olsanız aynını yapardınız. Arkadaşlık böyle bir şey. Biri dardayken diğeri mutlaka yardım eder. Aferin Ali. Çok doğru söyledin ama artık eve gidip dinlenmelisin. Çocuklar, siz de eğlencenize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Hayır! <laughs>